Arkadaşlar bugün traktörümüzün panjurunu boyayacağız. Tümosan 105'imizin. Ön maskeleme işlemini tamamladık. Şöyle göstereyim. Arka tarafları daha bitirmedik. Onları da maskeleyeceğiz. Boya işleminden sonra tekrardan göstereceğim. Daha önce ön ağırlığı boyadık. Arka kollara boyadık. Şimdi ön panjuru boyayacağız. Arkadaşlar ön panjurun bitmiş hali. İki kat boyamızı attık. Siyah, üzerine vernik sıktık boya tutması için. Gördüğünüz gibi. Renk farkını görüyorsunuz yanlarından.